Koşacaksın, koşacaksın. Koşacaksın, evet. Çizgiye bas, dön buradan geri. Dön geri. Dön geri, evet, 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 evet. Bak, onun gibi tut. İsmail tut. Arkadaşına ver topu. Arkadaşına tut. Hayır, elinde değil. Çık. Bas, bas, Yaman, bas. Hasan, tut bak, bak, Kaan verecek sana. Tut, tut, tut. Topu düşürme. Dön oradan. Topu düşürme. Koş, koş. Aha, top düştü. Gel buraya, buradan. Devam et, Yunus da var. İsmail bir daha çıkacak. İsmail bir daha çıkacak. Dur burada. Dur, kaldır. Al, al elini, al elini, koş. Çık Yunus. İlk gelen kazanır. İlk gelen çizgiye basan kazanır. Kazanan burası.